Candan. Sen nenenin salıncağında mı sallanıyorsun?
Anne, nene nerede?
Nene burada bak, babaanne burada.
Nene nerede?
Nene sana oyuncak mı aldı?
Evet. Anneciğim bu ne?
O oyuncak emoji.
Oyuncak mı oyuncak?
<laughs>
Oyuncak ne oldu?
Sen salıncakta mı sallanıyorsun?
Kokuyor. Acı takmasın.
Hayır, korkma.
Muşu nerede var?
Maho kedinin peşinde gidiyor.
Muşu nerede diyor?
Aa, Candan oyuncağın ne kadar tatlıymış. Bakayım. Bakayım oyuncağına. Aa, Candan ne güzel oyuncağın varmış senin.
Nasıl kapatmıyor?
Yaylı oyuncak. Candan da nenesinin salıncağında sallanıyor babaannesinin.
Babaanne nerede babaanne?
Babaanne Muharrem'in peşine gitti.
Şimdi kedi mi gitmiş?
Hı hı. Evet, Muharrem kediye gitmiş. Babaannesi de Muharrem'in peşine gitmiş.
Peşine mi gitmiş?
Evet.
Cici nerede?
Kedinin peşine gitti Cici.
Cici nerede? Kardeş nerede?
Kardeş kediye gitti.
Kardeş kedi mi gitti?
Hı hı.
Bu ne bu?
Bu salıncak.
Salıncak mı?
Evet. Sen seviyor musun salıncağı?
Aa, sinek yakalıyorlar.
Tam salıncağı seviyor musun sen?
Bak sinek yakalıyorlar.
Evet. Bak sinekler oyun oynuyor.
Sinek ne tatlıyor?
Candan sen salıncağı seviyor musun?
Ya düşeceğim.
Düşeceksin mi? Hayır, düşmezsin. Candan. Aşkım benim. Sivrisinekler seni nasıl ısırmış? Sen çok tatlısın ya, seni o yüzden ısırıyor sivrisinekler.
Anne sana kurbağa diyor, kurbağa.
<laughs> Kurbağa yok burada ama. Akşamları çıkıyorlar belki bu Candan. Akşamları gelir kurbağalar.
Çünkü kurbağa
Kurbağalar gelir vak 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 bırak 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 diyorlar.
Bırakmıyorlar.
Evet, bırak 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 diyorlar kurbağalar.
Kurbağalar bırakmıyorlar.
<laughs> Evet. Ay bak bak bak, ayaklarını nereye sürmüş. Sen niye yerlere bastın ayaklarınla? Hı? Basma bak, ayakların çok pis olmuş. Çorabını değiştirelim eve gidince.
Ya.
Biraz daha sallan. Hadi bay bay yap bakayım Candan. Bay bay yap.
Bir şeyler yap.
Sen ses yap. <laughs> Hadi bay bay yap. Bay bay. Görüşürüz çocuklar.